Sana P K atayım dedim ya.
Kim istedi? Sen mi istemeye geliyorsun beni? Anlamadım ki.
Hayır hayır, chat'tekiler yazmaya başladı da Taner'e P K at, Taner'e P K at diye dedim atayım.
Şimdi bu kavgalı P K mı? Bu nasıl? Yarışmalı P K mı? Nasıl bir P K?
Hayır, yarışma değil, cezasız.
Nasıl cezasız?
Cezasız.
Cezalı yapalım ya. Neden cezasız?
Bilmiyorum, senin tarafın çok, baksana.
O zaman cesaretin yok mu aşka? La la lay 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 lay.
Benim aşka cesaretim var, cezaya cesaret.
La la lay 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 lay. Bum. Tamam işte ben de sana bu şarkıyı besteledim işte. Değerimi bil. Normalde hiçbir kıza bu şarkıyı bestelemem. Seni beğendiğim için besteledim bunu. Aslında evet, çok tatlı bir kıza benziyorsun.
Teşekkür ederim. Çok incesin, sağ ol.
Güzel bir kızsın. Tatlı bir kızsın. Nerelisin?
Tokatlıyım, sen? Tokatlıyım. Hı hı, sen?
Tokat mı? Mersinliyim ben de. Mersin, tokatımı yersin. Bum. Biliyor musun o sözü?
Hayır, bilmiyorum, öğrenmiş oldum.
Sen bir şey söyleyeyim, sen sen şeyli misin? E, manken falan mısın? Medyada mısın? Ne, ne iş, neyin nesisin?
Hayır.
Ben seni ilk defa görüyorum.
Hiçbir şey değilim. Hayır değilim.
Ünlü falan mısın?
Hayır değilim.
He? Tamam. Ün- ne yapıyorsun sen? Neyle uğraşıyorsun?
Hiçbir şey, sadece burada yayıncıyım.
Ha, yayıncısın şey filan. Makyaj uzmanı değilsin yani, değil mi?
Hayır değilim.
Estetik uzmanı, makyaj.
Değilim. Hayır.
Ne bileyim. Ben daha önceden bana makyaj dediler de kafamda bardağı kırdım bana makyaj deyince. Şu güzelliğe makyaj denilir mi ya? Baksana benim yüzüme bir. Baby face.
Evet doğru. Ayıp etmişler öyle demekle.
Boom. Vallahi balon ister misin? Sana balon vereyim bak. Balonumuz var, görüyor musun? Balon, balonla aran nasıl? Gülme gazı bu bak. Bunu hiç denedin mi sen?
Hayır denemedim. Gerçekten öyle bir şey mi? Yapsana be.
Bak. Gülme gazı bu ya. Yasal tabii. Bunda güldürüyor sadece.
Metin teşekkür ederim.
Görüyor musun?
Çeksene bir. Taner içine çeksene be.
Nasıl şiştim?
Bakayım gerçekten güldürüyor mu?
Zaten içime çekeceğim. Yok. Şey, başka yerime çekecek halim
Bakalım.
Yalan.
yok ya.
Bakalım. Metin teşekkür ederim. Cuma teşekkür ederim. Vallahi.
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun.
Ben. Alo. Alo. Bir tane daha çekeyim mi?
Çekme Taner, çekme.
Neden?
Cuma teşekkür ederim.
Ha?
Çekme, niye çekiyorsun?
E anlat bak, ne yapıyorsun başka, anlatsana biraz.
Ya bir şey yapmıyorum işte. Sadece yayıncılık yapıyorum burada. Manken, oyuncu veya tanınan bir insan değilim.
Ama nerede mankenlik yapıyorsun?
Estetisyen değilim, makyaj uzmanı değilim.
Anladım da nerede mankenlik yapıyorsun?
Efendim? Yapmıyorum, manken değilim ben.
Anladım, biz ne, neyle yapıyoruz şu anda? Oyun ne, neye karşı yapıyoruz oyunu anlamadım ki. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Ayaz kanka buradaysa söyleyeyim, Ayaz kanka kusura bakma, dün çok alkollüydüm. Arkandan sallamışım kanka. Gerçekten e, istemeyerek oldu. Yani biz kankayız sonuçta. Ama hakkını helal et. Bana yolladığın bin doları bir günde yedim, iki günde yedim ama hayırlı şeylere gitti. Neye gitti onu da göstereceğim sana. Bak şimdi Ayaz kanka. Bak gittim halter aldım. iki yüz yirmi kilo görüyor musun? yirmi kilo bu, yirmi kilo bu. Halter aldım, müzik seti aldım, birkaç balon aldım filan filan. Ondan sonra gittim yay aldım.
Bu mu? Bu
Yayı görüyor musun? Yay aldım. Ondan sonra gittim bir de enerji içeceği aldım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Benim çok beni çok seven Amerikalı bir arkadaşım var. Adı ee, adını unuttum ya. Ayaz, ha, adı Ayaz'dı. Adam bize dün bin dolar yolladı. Gittim ben de bin doları bir günde yedim. sekiz milyarı bir günde yedim. Ne kadar kafasız bir adammışım ben ya. Gerçekten. Yani millet harbiden böyle bir şey olamaz. Şimdi cezalı, zaten cezalı oyundu, cezanı çek şimdi. Bir, bir şey söyleyeceğim sana Şirin.
Ceza yok.
Bir insan bir günde nasıl sekiz bin yiyebilir ya? Bana bunun açıklamasını yapabilir misin?
Bilmem, para harcamayı çok seviyorsa yiyebilir.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Survivor'da Acun, Acun Ilıcalı yok mu? Acun Ilıcalı ben üçüncü geldim diye yarışmada elli milyar aldım.
Evet.
İnanır mısın sana? elli milyarı bir haftada yedim. <laughs> Bir haftada mı elli milyarı yedim?
E ne yaptın elli milyara ya?
Me- benim Meter diye bir arkadaşım vardı. Onunla tatile gittik. Neyse çocuğa kıyafet aldım. O, onu aldım, bunu aldım, şunu aldım, onu ettim, bunu ettim derken elli milyar bir ayda yedik. Yemin ederim. Bir de diskoya miskoya gittik. Ya dün bir de bir şey söyleyeyim sana.
Vallahi helal olsun.
Dün benim kafam güzeldi. Dün kafam güzel olunca da gitmişim sokakta yüz, yüz euro da millete dağıtmışım salak gibi ya. Ama en azından hayır işledim Ramazan ayında.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yasin diye bir arkadaşın var mı senin?
Aynen Survivor'da. E, önceden şeye katıldı.
Ha?
Kısmetse Olur'a katıldı. Ya bir şey söyleyeceğim Şirin. Bir insan nasıl... Aslında sence dün yüz euro dağıtmışım sokaktaki fakirlere, zencilere, mencilere. Hayır işledim mi sence Ramazan ayında?
Ben hayır işlemekten çok günah işlememeye dikkat ediyorum. Mesela Ramazan'da alkol içmiyorum senin gibi.
Ya bir şey... Hayır ben onu demedim. Dün ben e, yüz euro da sokaktaki fakir insanlara da attım diyorum. Yani hayır işledim mi işlemedim mi? Bana bunu açıkla.
Hayır tabii ki de işledim.
Lan sen değil sen değil ben ben de attım ben. Senin kafa almıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tabii ki de işlemiş oluyorsun. Yani yoksul insanlara para verirken tabii ki de sevap oluyor.
Tabii canım. Şimdi şimdi bir şey söyleyeyim sana. Yanlış anlamadan. İnsanlar diyor ki ne kadar salak bir çocuk, ne kadar aptal bir çocuk diyor bana. Geri zekalı bir çocuk. Oysa ki e, zekat vermek aslında cennete gitmenin bir kapının yolu açmanın bir yolu yani. Bunun farkında mısın?
Evet ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Cenab-ı Allah ne demiş? Eğer sizin zekat verdiğiniz paralar haram ise bunun hiçbir anlamı yok. Eğer kıl kadar yani kıl saç telini kadar oruç tutsanız bile o zekatla
Tamam da bir şey söyleyeceğim sana. Ayaz kankanın parası niye haram olsun ki? Ayaz kankanın kuaför salonu var. Kuaförden geliyor para. Kumardan gelmiyor ki. O yüzden dolayı haram olmaz yani.
ha,
Bum.
ha, haram değilse o zaman büyük adamlık yapmışsın.
Yani ama bir, bir şey söyleyeyim sen cezanı çeksene bir lütfen şimdi cezanı çeker misin?
Tebrik ediyorum seni.
Cezanı çeker misin lütfen?
Ama bir şey
He? Senin internetin çok kötü ha söyleyeyim sana. Ya ayıp ediyorsun ya.
ama cezalı demedik ki.
Bir, bir süt dök içsene. Gerçekten yüzün süt, süt içmeye müsait.
Cezalı demedik ki.
Hayranlarım bekliyor süt içsin diyor.
Senin internetin kötü bence.
Nazlanmasın diyorlar. Ben bak bir şey ayıp ediyorum. Ben senin için balon çektim sen süt içmiyorsun.
Ne içeceğim sütü ya içsene süt.
Ayıp, ayıp ediyorsun. O zaman muz ye bir tane.
Ben ya ben mi sana balon çektim? Sen kendi kendine gülme balonu dedin.
Tamam da bir tane muz çekebilir, muz çeke, muz yiyebilir misin bizim için?
Kendi kendine balon çektin.
Bizi kırma yani. Bak burada hayranları kırma yani. Bu kadar bekliyoruz yani. Bu kadar insan bekliyor.
Ya ne kır... Ben gidiyorum Taner.
Nereye gidiyorsun?
Taner ben gidiyorum tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Hadi bay bay.
Niye o zaman yalan söylüyorsun?
Yayın yapacağım.
Tamam niye yalan söylüyorsun o zaman?
Mut Yayın yapacağım.
Yarışma yaptık şu anda kaybettin. Yarışmayı yapmak zorundasın. Kusura bakma yani. Sözünde dur. Bir şey yapmak zorundasın yani. E tamam o zaman başka bir zaman cezalı yaparız.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Ben sana cezalı demedim ki.
Tamam. Hadi öptüm bum.
Cezalı demedim.
Bunun benim mi internet zayıf, bunun mu interneti zayıf ya? Tolga gene geldi ya. Tolga. Dün klafanı klozete soktum. Bugün ne yapacaksın bilmiyorum. Bugün banlanmak istemiyorum. O yüzden Tolga daha sonra seni kabul ederim. Neyse arkadaşlar sayfa açılmış ya. Vallahi sayfa açılmış, çok iyi oldu. Şarjım az ama ya. Telefonu şarja koyayım, şarj olsun. Ondan sonra gene yayın açarız. Şarjım az şu anda çok. Daha sonra yayını açarız arkadaşlar. Şarjımız az. Ama yayında da bayağı kişi olmuş ya. Kapatmasak mı ki acaba yayını? İftardan sonra mı açayım?